Yeni bölümde sınırları çoktan aşmış bir aşkın ve derinleşen düşmanlıkların gölgesinde ilerleyen hikaye tansiyonu bir adım daha yukarı taşıyor. Sevda'nın kalbine saplanan kin ve pişmanlık duyguları arasında bir savaş sürerken, diğer yandan intikam planları daha da keskinleşiyor. Herkesin bir hesabı, herkesin kaybedecek bir şeyi var. Bu defa sadece duygular değil, hayatlarda pamuk ipliğine bağlı. İlişkiler sarsılıyor, güven zedeleniyor. Sadakat mi galip gelecek, yoksa geçmişin hayaletleri mi zafer kazanacak? Sevda'nın yürüdüğü yol artık yalnızca aşkın değil, büyük bir mücadelenin de sahnesi. Bu bölümde karakterlerin rotası tamamen değişebilir. Küçük bir adım büyük bir savaşı başlatabilir. Sözler yetmeyecek, duygular yeterli olmayacak. Artık herkes kalbini değil aklını kullanmak zorunda. Fragman gerilimi tırmandırırken seyirciyi yeni bölüm için hazırlıyor. Sürpriz kararlar, beklenmedik karşılaşmalar ve bitmeyen bir hesaplaşma. Hudutsuz Sevda'da her an her şey olabilir. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere.